Oyun sektörünü biliyorsunuz sürekli değişiyor, sürekli ilerliyor ve geçmişi de var. Oyun sektörünün geçmişi gerçekten büyük farklılıklara dayanıyor. Biz de yetmiş yıl öncesine gidip oyun sektörü yetmiş yıl önce neredeydi? Peki şimdi nerede? Hadi bunu sorgulayalım. Kayıtta mıyız? Kayıtta mıyız? Oyun T V olarak iki bin yetmiş sekiz yılındayız bugün. iki bin yetmiş sekiz yılında biliyoruz ki oyun sektörü çokça değişti. Akın amcaylayız. Akın amca gençliğinde birçok oyun oynamış, birçok oyunu Steam üzerinden yüzde yüz yapıp bitirmeden bırakmamış, oyun sektöründe adı bilinen kallavi bir amcamız. Akın amca nasılsın?
Bana mı dedin?
Sana dedim amca, nasılsın?
Eyvallah çalışıyoruz.
Bu oyun sektörü nereye gidiyor amca? Oyun sektörünü takip ediyor musun hala?
Vallahi altmış yaşında sonra takip edemeye başladım ben.
altmış yaşında sonra takip edemeye başladım ben.
Peki eskiden oyun oynardın değil mi amca?
Oynardım tabii oğlum, oynamaz olur muyum hiç?
Bu eski oyunlar kalmadı amca değil mi? Bu eski oyunlar yok artık.
Kalmadı tabii oğlum, kalmadı.
Neden üzüldün amca?
Neden? Ben Steam'de bütün başarımları yüzde yüz yapmış bir adamdım. Ama ne oldu? Bak, halime bak.
Peki amca bu bilgisayar sisteminiz hala duruyor. Ama şimdi insanlar uçan kasalar, uçan laptoplar, uçan bir şeyler kullanıyorlar. Siz hala elli yıl öncesinin kasa sistemini, setup'ını kullanıyorsunuz. Neden amca?
Neden mi yavrum? Çünkü ben burada gençliğimi görüyorum.
Gençliğimi görüyorum.
Gençliğimi.
Anlıyorum.
yetmiş yaşındayım bak şimdi.
Anlıyorum amca.
Kafama çay fırlatıyorlar.
Peki, peki bu eski oyun firmaları yok artık değil mi amca? Eski oyun firmaları kalmadı artık.
Eski oyun firmaları derken kim oluyor?
Mesela Xbox.
Xbox. En büyük günah.
Neden amca?
Neden mi? Game Pass. Game Pass bizi bitirdi. <laughs> Yüce Son inşallah bizi affeder vallahi.
Yüce Son inşallah bizi affeder vallahi.
Peki bu Game Pass güzel değil miydi amca? Game Pass'ten bedava oyunlar oynamadın mı?
Benim diskimde sorun vardı evlat. L bir, L iki, L üç vardı ya disk problemleri.
Ne gibi abi?
Ha o başka part benim de, benim, benimdeki benim bilgisayarın diskimde problem vardı.
L. Anladım amca.
Yaptırmaya çalıştım. Forza'yı oynamaya çalıştım.
Anladım amca.
Kora sinyallerini bir sürü defalarca sinyal gönderdim ama olmadı.
Peki amca bir şey soracağım. Peki bu Assassin's Creed günümüzde hala devam ediyor değil mi amca?
Ha diyor, etmez olur mu?
Hangi hangi şeydeler? Hangi e, coğrafyadalar şu an? Hangi metalurjideler?
Valla en son yani baktığımızda şeye gitmişlerdi onlar. E, Mars tarafına falan gittiler diye duymuştum ama...
Hangi yıllar? Hangi yıllar amca? Hangi yıllar?
<laughs>
Kameramanımız buraları kesin.
Sushi, sushi oldu buraya gel.
Sushi mi adı?
Sushi oldu. Bak ne kadar da güzel gevrek gevrek büyüyor.
Bunun anı, anısı nedir amca? Anısı nedir?
Bir zamanlar oyun oynarken ben bu Berksancan kılıklı şeyle konuşurdu. Bana eşlik ediyordu.
Bu, bu yeni mi çıktı bunlar amca?
Yok, bunlar benim zamanımda kalan bir şeyler bunlar.
Anladım amca.
Baksana oğlum, bunu nereden bulacağım?
Peki oyun sektöründe gelecekte yeni işler yapmayı düşünüyor musunuz? Eskisi gibi oyunlara girişmeyi düşünüyor musunuz? elli yıl bir aradan sonra. elli yıl az bir ara değil amca. Düşünüyor musunuz amca?
Düşünemiyorum. Niye düşünemiyorum biliyor musun?
Neden amca?
Götüm tutmuyor artık.
Götüm tutmuyor artık.
Anladım, artık götüm tutmuyor. Anladım amca. Şu tuvalete gelsene abi.
Bir dakika amca.
Götüm tutmuyor.
Bir dakika amca. Sen otur amca, bir şey yapacağız.
Sushi! Sushi yakala şunu oğlum.
Oyun... Bir dakika amca. Oyun dünyası olarak PlayStation, Xbox...
PlayStation mı veriyorsunuz?
Am... Kaydı kapayalım lütfen. Amca bir dakika amca. Amca. Evet, iş çıkışı Akın'ı aldım getirdim, oyun sektöründe kallavi dostlarımdandır kendisi. Ve biz de bazı böyle sorular hazırladık. Yani böyle bir sohbet muhabbet videosu olsun dedim.
Kesinlikle.
Oyun sektörüne nasıl girdik Akın? İlk sen başla. Oyun sektörüne nasıl girdin?
Oyun sektörüne nasıl girdik? Ya şimdi biz PlayStation geçmişi olan insanlarız her şeyden önce.
Hı hı.
doksan dokuzda iki binde Medal of Honor bin dokuz yüz doksan dokuzun pink attığı yıllarda oyunumuzu oynuyorduk biz. Yani PlayStation bir ile girdim ben. İlk oynadığım oyunu hatırlıyorum. Medal of Honor bin dokuz yüz doksan dokuzdu. doksan dokuz diye geçiyor da yani tek ismi Medal of Honor olduğu için. Yani benim oynadığım ilk oyun oydu. Seninki neydi?
Ya ben Atari ile girdim şeyle. O N E S otuz iki.
Ha ben onu saymadım ya.
Ben onunla girdim. Böyle abi ben doğdum zaten, evde vardı, tamam mı? Nereden gelmiş, bizim evde kim oyun oynuyor bilmiyorum, evde vardı. Vardı böyle, hatırlıyorum, altımda bez var, işiye işiye Duck Hunter oynadım, kuş vurduğumu hatırlıyorum.
Evet.
PlayStation'da ben de PlayStation birde en çok zaman geçirdiğim oyun konsolu odur. Hatta moderatörlerimizden olan Galite'nin de buna özel bana bir hediyesi var, PlayStation bir DualShock.
Onun yeşilini bulmak lazım yalnız.
Bakalım bunu denemedik hiç çünkü elimizde PlayStation bir yok ama alırsam deneyeceğim. Yani ben de PlayStation bir ile girdim oyun sektörüne. Daha doğrusu hani PlayStation bir ile oyun sektöründeki bilincim yerine geldi.
Evet.
Bunun bir oyun sektörü olduğunu aynen.
Oyun nedir kavramı oluştu işte insanda.
Yani kesinlikle böyle PlayStation'da çok vakit geçirdim. Ama N E S'te en çok Ninja Kaplumbağaların arcade oyunlarını oynuyordum.
Tabii.
PlayStation birde de Harry Potter ve Felsefe Taşı oyunu benim için çok özel yer kaplıyor.
Evet.
Ondan sonra da devam etti zaten.
Diğer PlayStation iki, üç derken devam etti her şey.
Sende en çok iz bırakan oyun. Evet.
Yani böyle kallavi olarak değil mi?
Yani böyle sen de oynadın ve oyun hala sende bir izi var. Sen o oyunun yeri sende ayrı.
Evet. Evet. Yani e, kalbimin tam ortasına bir damga bastı diyebilirim.
Hangi oyun?
E, PlayStation iki, e, aynen PlayStation iki ilk aldığım zaman da verilen demo diskin içinde olan bir oyundu. Dark Cloud'tu.
Dark Cloud J R P G.
Evet ve J R P G'yi bana tanıtan oyundur aynı zamanda. Yani Zelda'nın şeyi derlerdi ona bir ara, katili diyorlardı. O derece PlayStation magazinler dergilerinde falan filan çıkıyordu bu.
Hmm. Zelda'nın katili olabilirdi de devam etmedi. Yani Dark Cloud gerçekten Tarihinin en iyi J R P G'lerindendi.
Evet.
Ben de senden biliyorum. Çok kez gördüm oynarken seni. Çünkü biz emülatörlerle falan hala yad ediyoruz geçmiş PlayStation iki, PlayStation bir.
Yani.
Ya Dark Cloud gerçekten müzikleriyle, temasıyla, sunduklarıyla ve sıra tabanlı olmayan savaş sistemiyle güzel bir J R P G oyunuydu bence.
Evet.
Hak veriyorum. Keşke devam etseydi, eminim Zelda kadar yeri olan bir oyun olurdu ki bir de PlayStation exclusive'iydi.
Yani. Tabii canım.
Hani Nintendo özel değildi.
Evet evet evet.
Bizim özellikle ülkemizde Nintendo çok bilinmiyor yani.
Tabii canım, o zamanlar hiç yani el konsol bilinirse bilinir. Ki bir de öyle şöyle bir şey vardı döneminde. J R P G'ler çıktığı zaman hack and slash ya da hex tabanlı böyle sırayla ben vurayım kanka sen vur sonra <laughs> hesabı dönen bir şeydi.
Hı hı. Aynen. Ya o da beni sıkıyor ya.
Ben seviyorum ya.
Ben ne bileyim öyle sabırsız bir oyuncuyum. Böyle bir yerden sonra darlanıyorum. Abi artık sıra bana gelsin, yeter artık.
<laughs> Kardeşim stun yerin.
Yani ya da sıra bendeyse, sıra bendeyse bile böyle hani karakter değiştir et, ona şuna vur buna geç. Sıkılıyorum yani.
Ha, stratejiyi sevmeyen adamsın sen zaten normal.
Evet, ben direkt yara geçe geçeceğim. En son Ultra H oynamıştım, hatırlıyor musun?
Hı, evet.
Harikaydı mesela yani.
Ben Devil May Cry'e benzetmiştim bunu.
Devil May Cry aynen. Ya ben en çok iz bırakan oyun ki PlayStation falan ben saymayacağım çünkü çok uzar.
Uzar konu yani.
O yüzden ben bilgisayardan gireyim.
Tamam.
Ya son yıllarda yeni nesil oyunlara baktığımızda Red Dead Redemption iki.
Red Dead Redemption iki.
Gerçekten iz bıraktı bende. Çünkü bir oyunun, var olan bir oyunun öncesini anlatıyorsun. Yani düşünsene şimdi Red Dead Redemption bir Vahşi Batı'nın en iyi oyunlarındandı zaten. Hatta belki de en iyisiydi.
Evet.
Ama bunun öncesini anlatıyorsun ve Arthur Morgan gibi daha kimsenin tanımadığı bir karakteri o kadar çok sevdiriyorsun ki. Ya adı her yerde geçiyor Arthur Morgan'ın. Vahşi Batı dedim herkes easy boy.
Evet.
<laughs> Yani böyle Red Dead Redemption iki bende de çok iz bıraktı.
Aynen.
Gerçekten dört yüz elli lira para vermiştik oyuna. Ben <laughs> vermemiştim ama olsun ya, hediye gelmişti.
<laughs>
Her kuruşunu hak ettiğini düşünüyorum.
Evet, sen de iyi geçiniyorsun ha.
Ben bedava geçiniyorum oyun konusunda. Ama yok, Assassin's Creed Odyssey'i kendim aldım.
<laughs> Helal lan, nasıl yaptın onu?
Full D L C'leri. <laughs> Red Dead Redemption ikidir yani benim için şu an. Peki oyun dünyası bizim için nereden nereye geldi? Biz oyun dünyasına çok başta başladık.
Evet.
Tabii ki herkes için değil ama bizim için ve şu anki oyun sektörü için bayağı başlardaydı. Özellikle ülkemizde orijinal oyun kavramı yoktu.
Evet. Oo, zaten başlı başına bir konu zaten ya.
Yoktu yani. Ki doksan doğumlularız, doksan yedi doksan yedi doğumlularız.
Evet.
Yani baktığımız zaman zaten iki binler bizim oyun dünyasına neredeyse hani dahil olduğumuz yıllar. üç dört yaşlarımız.
Evet.
Ve o zamanlar ne bir bilgisayar ne bir internet doğru düzgün. Yani Atari'ler, PlayStation birler, onları da herkes de bulamazdın.
Yani şeysin zaten, okulda PlayStation birim vardı. Kanka sende PlayStation bir.
Aynen.
Oo kanka.
Herkes diyor kanka çıkışta sana geleyim mi bilmem ne.
Aynen aynen aynen.
Yani aynen ben, ben hatırlıyorum mesela ilkokulda bilgisayarımı aldığım dönemde herkes böyle bilgisayarı olan üç beş kişi birbirine C D getirip götürüyordu.
Kanka bende kaset var, deneyelim. Evet.
Biz C D alışveriş yapıyorduk. C D getiriyorduk, bilgisayar dersinde deniyorduk. O zamanlar bilgisayarlar ekran dört megabayt ekran, altmış dört megabayt ekran kartı falan. Ya sarıyordu böyle yani ya.
Aa, komedi.
Çok güzel günlerdi.
Malı Arap Pike'den mi alıyordunuz?
Malı kesinlikle Arap Faik'in C D'si. <laughs> Baktığım zaman şu an oyun sektörü bizim başladığımız zamandan çok daha farklı bir yerde.
Tabii canım, şimdi lafını böleceğim. Bir oyunla ilgili haber almaya çalıştığınız zaman Kral T V falan filan açıyor. O efsaneler <laughs> gerçek yani gençler.
Evet. Evet, C N N Türk, Level dergisi çok ünlüydü.
Evet evet evet. Evet. O zamanlar zaten şey şaha kalktığı dönemlerde iki bin sekiz iki bin dokuz.
Çünkü o zaman E, şey alemi bu kadar genç değil. Sosyal medya bu kadar genç değildi. İnsanlar yazılardan okuyorlardı.
Yani.
Kitaplardan, defterlerden. Gazetelerin kuponlarından C D alıyordun.
Ya.
Düşün bak, online bir oyun vardı. Renaissance Mage. Bir M M O R P G oyunu.
Duydum da benim oyunlarla hiç şeyim yok ya online.
Duymuşsundur, mutlaka duymuşsundur. Bak o oyunu bile gazete veriyordu C D olarak. İnternetten kimse bir şey indirmiyordu. Çünkü yoktu.
Evet.
Ve faturasız internet yoktu. Şey yoktu yani böyle.
Ha.
Kotasız yoktu, pardon.
Sınırsız değildi o zamanlar.
Evet. Ama şimdi oyun sektörüne baktığımızda oyunların içine giriyoruz.
Evet.
Ya tam anlamıyla dalış yapamıyoruz ama şu monitörde açıp oyun oynadığım zaman ben sanki oradayım yani.
Evet. Bütün dünyanı oraya veriyorsun çünkü.
Eskiden öyle değil. Evet. Yani eskiden tüplü televizyonda takardık Atari'mizi, PlayStation'ımızı. Piksellerini göre göre oynardık. Ha, o zamanlar çok H D geliyordu ama.
Evet. Ya işte algı meselesi.
Evet.
Daha iyisini gördüğün zaman işte eskisine yüz vermiyorsun. Kanka şimdi şimdi şöyle bir şey de var. Ben de bu monitör olsa ben de içine girerim. Ben de eğlenirim.
Fakirim oğlum ben, YouTube katıldan katılın. Fakirim oğlum ben, ne yapayım?
Evet. Fakir oğlum.
Oğlum monitör kardeşimin hediyesi.
Ha, çaktım o zaman.
Ya oğlum öyle. <laughs> Baktığımız zaman evet. Bu arada gerçekten arkadaşlar YouTube'dan katılırsanız teşekkür ederim. Para lazım. Yani peki ben o zaman ekstra bir soru soracağım sana.
Peki sor bakalım.
Çok oynamak istediğin böyle deli dehşet ya ben bunu abi oynayacağım ben bu içim parçalanıyor oynayamıyorum dediğin oyun ne? Yani ya parasından oynayamıyorsun ya sistemin kaldırıyor oynayamıyorsun ya başka bir şey ama o oyunu oynayamıyorsun ama o oyun var şu an oynayanlar var ve sen kafayı yiyorsun oynayamadığın için. Hangi oyun bu oyun?
Birincisi şey, bilgisayarım olduğu halde oynayamadım. Forza Motorsport yedi. İkincisi yeni çıkacak olan Gran Turismo yedi. Yani hep bir yedi var artık. Bilmiyorum, Collector Edition çıkacak zaten bu şeyinde. Sene bir bitsin iki bin yirmi ikide falan filan Collector Edition tamamıyla herkesin elinde olmuş olacak hatırladığım kadarıyla. Yani şimdi adam PlayStation beş var abi, açıyor ya da dört var. Açıyor, tak oynuyor. altmış F P S kesintisiz. Bir de şimdi PlayStation beşte altmış F P S destekliyor ya.
Hı hı.
Yeni şeyde jenerasyonda. Adam akıyor abi. Biz de sen de böyle Kemal Sunal'ın misali gibi işte alıyorsun böyle ekmek banıyorsun.
Ekmek bana konsol tutuyorsun böyle.
Aynen.
Hani ellerin.
MediaMarkt'ta denersen denersin yani.
Evet, evet.
O.
Ya evet doğru söylüyorsun. Peki benim için öyle bir oyun var mı? bin elli Ti'm var. Şu an distribütör şu an çoğu şeyi oynadım.
Distribütör ayarlı.
Tamam hani belki her şeyi Ultra'da oynayamasam da çoğu şeyi güzel ayarlarda oynayabiliyoruz. O B S'te kayıt da al- alabiliyorum. Ama benim için şimdilik abi ben Cyberpunk istedim oynadım.
Bir şey yoktur be.
Red Dead Redemption oynadım. Assassin's Creed Odyssey'i oynayacağım. Şu an yok ya. <laughs> Yok. Last of Us iki.
Ha evet, sende PlayStation dört yok değil mi?
Bir de şeyi çok istiyorum ya, Marvel Spider-Man.
La acaba şey düşündüm, benim aklıma da şey geldi. Ortaklaşa PlayStation dört mü alsak ya?
Harbiden ya öyle bir şey yapsam.
La ben çok ciddiyim ha bu arada.
Yani bu monitörde oynarız.
Ben de Gran Turismo yediyi oynarım.
Senin de var evde monitör.
Hmm.
Oynarız ya.
Mantıklı aslında girişebilir. Ama Pro alalım.
Rom alalım.
Şey, kalın kasa veya ince kasa alırsan.
Ama şimdi baktığımız zaman oyun konsolları da bitiyor. PlayStation ya bilgisayar geliyor artık oyun şeylerinde.
Kanka idaretenlik yani, kiralamaya kalkarsa yani.
Değmez yani, anladım. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Yani biz bir...
Sen şunu bir ödünç versene bana.
Neyi?
Şunu.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapayım? Ne yapacağım? Ama...
<laughs> <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için sağ katılın.
<laughs>
<clears throat> Bekle. Kapatıyorum seni. Aman.